Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Kundum Ormanları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yalnız kaldığımız yerden değil tabii ki, ben alanımızı birazcık yapmaya çalıştım. Ayrıca gördüğünüz gibi kulaklık bu sefer e, o size bir ara kullanmıştım. Sonra birileri sormuş niye kullanmıyoruz falan. Şeyden ötürü e, seslerle ilgili bayağı bir sıkıntı yaşadık ya. O yüzden riske atmadan diğer kulaklığımla çekiyordum. Ama şimdi tek çektiğim için bu videoları rahatlıkla e, şey yapabilirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle gözlerimin içine bakın. Kırmızı gözlerime bakın. Ee, bu bölümde birkaç isim yazacağız. İlk önce onun müjdesini vereyim ben. Sonra yavaştan şöyle bir uyuyalım bir. Tamam mı? Şöyle bir uyuyalım. Devamı yok. Devamı yok. Oh falan yok. Tamam mı? Şimdi uyuduk. Öncelikle. Oha. Boru gibi ses çıkıyor be. Niye öyle? O kadar da değil ya. Biraz daha az. Heh. Bu tarlamızda sorun yok herhalde. O çalışıyor. Evet. Shader pack'imizde. Şuradan da oraya gidiş bir yolu yapayım da. Gerçi suyun altı da çok güzel be. Şuna bak ya. Bu oyun keyif ya. Shader pack'te harbi keyif. Şimdi şu yaratıklar biraz sıkıntı. Öncelikle alanımız bitti. Aslında tam olarak bitmedi. Oh ne güzel yükleniyor harita. Hop. Gel buraya gel. Ha suda diye yanmıyormuş. Şu örümceği de alayım. Bak zırhım yok. Bak beni deli etme. Gel bakayım. İskeleton. Gel. Seni de şöyle atsak şeye. Sen bir yansan. Ha? Neyse yanmadı. Evet şu an alanımız gördüğünüz gibi bitti sayılır. Tabii bunu genişleteceğiz ama bu bölümde şimdi neler yapacağız? İlk önce kayığım var gördüğünüz üzere. Benim ama biraz yemeğe ihtiyacım var. Şimdi o zaman ilk önce şu toprakla değil. Şöyle bizim şeye bir yol yapalım ya. Ha, ne dersiniz? Bir yol gider değil mi? Aynen. İlk yolla başlayıp sonra bir tur atacağız. Tur at, atmamı yani sormuştum sizlere. Tur atayım mı? Ben hani böyle bir etrafta gezelim mi? Gez demiştiniz. Ben şimdi olabildiğince şu yolu şey yapıp ondan sonra da o alanımıza geçeceğiz. Alanda da birazcık kaldı. Sonunu beraber getirelim diye. Şimdi nasıl bir şöyle girelim bakalım. Şimdi oraya yetişmeyecek benim şeyim. O yüzden ben birazcık şimdi odun toplayayım. Dediğim gibi şu an artık yavaştan isim yazma şekillerine giriyoruz. Haberiniz olsun. Ee, çünkü alanda çok az bir yer kaldı. Yeteri kadar toprağım var. Ee, orayı kapatacak kadar.
Birazcık ağaç dikmeye başlayıp ondan sonra design şekline gireceğiz. Ama şunu da sormak istiyorum. Ee, normal ağaç mı dikelim yoksa o uzun ağaçlardan mı dikelim? Onu pek şey yapamadım. Uzun ağaç bulamam. Anca game mode'dan alabilirim. O da serinin şeyi adına yani. O yüzden hani size bir onu soracağım. Aynen, siz onu bir yazın. Ben bugün ağaçları dikeceğim. Tabelaları koyacağım. Onda sıkıntı yok. Ama yani evet, size o şeyi de sormak istiyorum açıkçası. Şimdi burada bir şey yok. Burada bir birkaç yemek olması lazım. Aynen. Haydi bakalım. Şimdi bize odun lazım. altı tane var. Şöyle yapalım. Yapıştır. elli altı tane yetmez. Başka odun yok mu? Yok mu? Tamam. Birazcık daha odun lazım o zaman bize. Feci gök gürlüyor. Feci. Heh. Tamam. Şöyle şuradan. Of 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 of. Feci lan. Gerçekten feci. Tamam. Şimdi şurayı bitirelim. Oha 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 oha. Gök. Gök kafayı yedi. Şimdi burayı bitiriyoruz. Benim burayı bitirme taktiğim var. Şöyle, şöyle içeriden yapıyorum. Oha oha oha. İnşallah bize çarpmaz ha. Bizde öyle bir şans var yani. Koskoca yıldırım gelir beni bulur. Hiç de şaşırmam yani. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Hadi bak son. Bildiğim beraber bitiriyoruz. Tamam, ben belki yaptım bayağı ama sonuçta kapanışı beraber yapıyoruz. Son yerler burası. Son yerler. Son topraklar. Son topraklar bitiyor. Tabii şu an gök gürlediği için biraz garip hissediyorum ve korkuyorum. Gürlemesene gök. Şöyle güzel bir havada açılışımızı yapalım. Şöyle. Karanlık mı şey mi belli değil. Tabii yetmedi bizim toprak. Aha altmış dört yeter dedik, yetmedi değil mi? İyi, toplarız toplamasına. Ş- Şuradan rahat rahat gidelim. Bizim tarla tamam, sıkıntı yok. O zaman biz şimdi şey de toplayacağız. Hmm, gel bakalım. Bize ilk önce şey lazım. Nasıl yapıyorduk? Şöyle miydi? Şöyle miydi? Aynen. Heh. Şöyle bir yemek daha yiyeyim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu yo-, bugün yorumlarda şöyle bir yardım isteyeceğim sizden. Ee, şimdi olayımız survival'dan çıktı. Hani o yüzden rahatlıkla game mode açıp şey yapacağım zaten. Hani eğer o uzun ağaçlardan isterseniz. Hayır, kemik tozunu da game mode'dan halledeceğiz. Çünkü o, yani iskelet bekleyemeyiz. Direkt ağaçları büyüteceğiz yani.
Tabii ilk dikeceğim ağaçları, sonradan büyüteceğiz. İlk normal dikeceğiz, sonra bir anda büyüteceğiz hepsini. Çünkü yoksa şey olur. Ama görmek lazım ne kadar oluyor. Aynen aynen, direkt büyüteceğiz. O zaman yer sıkıntımız olur bir anda. Tüm ağaçlar birbirine girer. Of, çok feci. Ben niye odun topluyorum? Hiç sordunuz mu acaba? Bir de odun toplama tribine girdim. Bana toprak lazım. Şöyle biraz toprak alalım. Şu an gece mi acaba? Oo! Oo, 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 oo. Gece, gece mi? Gece mi? Oo, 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 oo. Dur dur dur. Şeklin kime ha? Şeklin kime? Dur uyuyalım o zaman. De bu kadar erken gece olmaz ya. Karanlık diye garanti bunlar çıktı ortaya. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bize dediğim gibi kemik tozu, tabelayı yaparız yapmasına. Tamam tamam, her şey temiz şu an. Şunları da alayım ben. Burada görmüşken. Hiç setimiz falan yok ha. Neyse. Zaten kundum ormanları, orman yapıyoruz. Şimdi uyuyabileceğiz mi? Uyuyamayacağız. Gece değil ki. Aa, gece olmuş. Vay anasını. Tamam. Ne yapacaktım şimdi? yirmi beş tane yetmeyecek tabii ki de. Güzel. Bayağı delicesine çalışıyoruz. Hadi bakalım. Game mode'dan evet. O en önemli şeyleri halledeceğiz. Ama ben ilk önce tabii ki size şeyi merak ediyorum. Uzun ağaçlardan mı, biyom ağaçlardan mı istiyorsunuz yoksa normal? Onu kararlaştıralım. Tabelaydı, kemik tozuydu. Bunları game mode'dan halledeceğiz. Ya tabelayı gerçi yaparız. Yapmasını bilmiyorum şu anda. Bilirim yani. Yapması bilmiyorum ama bilirim. Ya yaparız yapmasına da. Hani şu an yap yapmayı bilmiyorum. Bakacağım ona bir. Siz en önemli olarak ormanı hangi ağaç türünden yapalım onu şey yapın bana. Aynen. Şimdi şöyle gidelim, gidelim, gidelim. İlla oyun bizi yüzdürecek ya. Neyse. Biraz daha yemek yiyeyim. Bitireceğiz herhalde ya. Bitti sayılır. Daha dolaşacaktık değil mi biz? Biz daha dolaşacaktık. Tamam, dolaşırız. Spawn point çektim. O konuda sıkıntı yok. Ya gerçi yatağım da var ama spawn point de çektim yani. Keep inventory de var. Merak etmeyin.
Ya dediğim gibi yani şu saatten sonra çok survival gibi olmayacak. Hem zaten çok yaratık yok etrafta, hem setim de yok. Öyle hani riske edemem. Hani öldük falan filan. Bayağı yardıracağız. En azından kendi alanımızı kendimiz oluşturduk. O da bir şeydir yani. Gittik normal bir yere yapmak yerine kendimiz bir alan oluşturduk. Fidanları tamamen kendimiz bulacağız. Sadece fidan şeyini kendimiz yapacağız. Çünkü zaten her bölümde çok fazla ağaç dikmeyeceğimiz için. Sıkıntı gene mi yetmeyecek? Yapma ya. Ulan kaç tane harcadım ya. Vay anasını ya. Keşke daha az yer bıraksaymışım. Evet, bu kadar kaldı. Şimdi tekneyle gidiyorum ben. Hazır mısınız? İskeletonlar rahat bırakın beni. Hoppa. Hayır hayır sakın. Yapma işte bunu. O. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya şeyden o şeyden nasıl ok atıyorsun ya? Tamam, o bana bir şey yapamaz. Şimdi tekrar şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bir merak ettim ben de. Şöyle bir yol alalım. Hadi bakayım. Gidiyoruz gündüz gece. Kafamdan bir ok yemişim şim. Çok pis yemişim hem de ya. Feci gömmüş. Gidiyorum ne varsa. Tamam, böyle dümdüz gideriz. Dümdüz geri geliriz. Bakalım ne göreceğiz ya. Merak ediyorum. Hala gidiyoruz bakayım. Boşlukta gidiyoruz. Tabii çanklar da kısık olduğu için bir anda karşımıza bir şey çıkabilir. Şöyle gidelim bakalım. Aa, hiçbir şey yok mu acaba? Ulan. Heh. Bir ada bulduk. Nasıl bir ada bu? Hiçbir halt yok. Çok küçük bir ada bu da. Tavşan var. Ivır zıvır. Aa yok. Büyük bir yere geldik. Yo. Gene küçük. Küçük bir yer bulduk gene. Devam edelim. Dümdüz. Nasıl döneceğimizi bir... Oha oha. Bildiğin büyük buraya. Tamam tamam aynen. Keşfe çıktık bu, bu bölüm. Aa! Hayır ya. Ciddi misin? Ulan kendimi öldüreceğim. Neyse birazcık şuralarda dolaşalım bakalım ne iş. Evet, burası bildiğim büyük bir biyom. Buradan ne kapabiliriz?
Aslında buradan şey yapabilirdik. Biraz iron... Neyse gideriz ya en kötü. Hani kendimize set çekmek için bir ara maden şekli de yaparız. Kaçmıyor. Şimdi ölelim. Hoppa. Evet, buradan doğduk. Her şeyimiz de elimizde. Böyle bir gezinti oldu. Şimdi tek yapmamız gereken orayı tamamlamak. Yani birazcık daha toprağa ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Çiğ tavuk etini koyalım. Toprak yetmeyecek çünkü şeyimiz. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Hoppa. Şimdi son toprağımızı da bitirelim. Ha, kaç tane fidanım var? Fidanları yanıma alayım. Kaç fidanım var? on sekiz meşe fidanı. Temiz. kırk üç tane yeter diye umuyorum. Hoppa. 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 Ulan düşe düşe bir hal oldum ya. Heh. Şu an bitiriyoruz. Ee, şimdi ağaçları en uçtan dikmeye başlasam. Şöyle bir yol yapacağız. Böyle aradan su geçireceğiz. Yani o, o, onunla ilgili de fikirlerinizi bekliyorum. Çünkü yani kafamda bir şeyler var ama nasıl başlasam pek bilemiyorum. O yüzden siz de kesin yazın. Ve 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 resmi olarak alanımız bitti. Hayırlı uğurlu olsun kundumcular. Şu an bitirdik. Ee, yavaştan çimleniyordu oralar. O zaman ilk ağaç benim ağacım olacağına göre zaten kendi ağacımı her türlü orman biyomundakinden dikeceğim. O büyükten dikeceğim. Ortaya dikeceğim. Ben sizinkilere köşeden başlayayım o zaman. Nasıl diyorduk? Ee, şöyle başlarız. Şuraya tabela. Aynen. Ve bizde tabela. Şimdi önce ilk şanslı kişi tabii ki de ee, şimdi ben buradan fotoğrafını çektim. İsimleri yazmıştım. Buradan bakacağım. Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ta benim eski kanalımdan beri takip eden ee, çok çok sevdiğimiz bir takipçimizi yazıyorum. İlk ağaca Levent Yıldırım, buradan Levo'ya selam olsun. E, çok eski takipçilerimden, e, tabii ki hani eski yeni fark etmez, her takipçi benim çok, ha, hepsi, hepinizi çok seviyorum ama hani Levo ile böyle çok garip çünkü askerliğe gitti, giderken mesaj attı, işte döndüğümde tekrar burada olacağım dedi, gerçekten oldu, hala ara sıra yorumlar atıyor falan. Cidden ee, çok yani hani şöyle değil, ee, siz eskiden daha iyiydiniz deyip bırakanlar değil, eskiden bu yana kadar hala aynı düzeyde bir takipçimiz. O yüzden ilk fidanı Levent için ee, dikmiş oldum. Haydi bakalım. Şimdi nasıl bir aralık bırakalım? Şu kadar büyüse bir, iki, şuraya da bir tane daha dikebiliriz. Ha? İç içe girmesi önemli değil. Sonuçta tabelaların arasındaki uzaklık önemli. Şimdi dur, kapanmasın da şu. Böyle hızlı hızlı bir dikelim.
Emin Bahadır, e, bu yorumlardan gördüğüm, hani bununla ilgili özel bir hikaye anlatmayacağım. E, buradan Emin'e teşekkürler. Tabii tüm takipçilerime teşekkürler. Yorum atan, beni seven, ben de sizleri seviyorum. Şimdi uyumam gerekecek. İki kişi şey oldu. Haydi bakalım. Veya uyumayayım hadi. Haydi bak. Uyumaya kadar üşendim gitmeye. Direkt. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir sınırsız kemik tozu alalım. İyice survival'dan çıktı şeyimiz. Hop. Şunun yerine. Şöyle. Hop. Skype çalıyor bir dakika. Heh. Şimdi bir deneyelim. Ha. Hop. Hmm. Bu biraz sıkıntı. Aslında dur. Değil ya. Zaten böyle iç içe olacak. Sadece buralarını şey yaparız. Tamam ya, iki boşluk iyidir. Şuralarını böyle biraz budayacağız ki hani böyle isimler gözüksün. Tamam. Gayet samimi oldu. Yakın. Tamam, hoş. Tamam, iyi. Yalnız çok çok şunları da budayacağız. <laughs> Baya baya budama yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi şunu da dikelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. bir, iki boşluk. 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 üç, altı, yedi, sekiz. bir, iki boşluk. bir, iki boşluk. Tamam, bu kadardır. Şimdi bu bir, bu iki, bu üç. Hop. Hadi. Çabuk büyü, çabuk büyü. Vay anasını be. Görüyor musunuz? Oh maşallah. Bize bayağı budama işi çıktı ya açıkçası. Evet, ormanımızın yavaştan temellerini attık. Şimdi tabelaları şimdi şöyle tam önüne. Heh. Bu kim? Arif Ceylan. Hayırlı uğurlu olsun Arif'cim. Teşekkür ediyorum. Takiplerin, yorumların, like'ların için. İyi ki varsın. Ee, hepiniz tabii ki. Bunlar sadece hani isimlerini söylediğim için şu an. Dur ya dur. Ne yapıyorum? Şunu da koy. Evet. Bununla ilgili de ufak bir hikaye var. T T M ve Toprak.
Ee, çok sıkı takipçidir o da. Yani çok görüyorum ismini. Her şeyi yorum atar ve cidden güzel yorum atar. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Emmicim sağ olasın. Ya her konuda destekçidir. Hiçbir zaman şey yapmaz hani. İşte Speed Builders'da kötü oynasam dahi. Çok çok güzel yorumlar var ya, aklımda kaldı ismi. Dilara Dursun. Bu da herhalde bir kız takipçimiz. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi Eray Mutlu. Eraycığım teşekkür ediyorum Eray. Buraya Recep Sönmez. Tabi bu ismini yazdıklarım yorumlarda bir kendini gösterirse müthiş olur. E, bu son zamanlar çok ortalıkta yok ama bu gerçekten Z H D beş arkadaşımız, beş arkadaşımız çok çok güzel yorumları olan, aklımda kalan biri o da. Zaten çok yorum atanlar benim aklıma yani şey ezberimde kalıyor çünkü. Her, atıyorum her videoda yorum var. E, görüyorum ben videonun yorumlarını. O yüzden Cemal Yıldırım. Teşekkür ediyorum Cemal. Ve son olarak da Anonim Kafa, sana da çok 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 teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de tüm kundumculara buradan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şuradan ilk başlangıcımızı yaptık. Çok güzel bir görüntü olacağına inanıyorum. İsmi yazılan yazılmayan, e, herkesi çok sevdiğimi bilin. Bu sadece yazılma oluyor. Hani işte görüyorum, çok sıkı takipçiler, ismi aklımda kalıyor, işte seçiyorum ediyorum falan ama seçmek zor. Çünkü seviyede çoğu, yani neredeyse toplam altı bin yedi bin yorum var. O yüzden bakalım, en kötü büyüteceğiz, merak etmeyin, daha da büyük yaparız, hiç sıkıntı değil. Ee, ama World Edit kullanmayı bilmediğim için burayı <laughs> genişletmek benim için bayağı zor oluyor. Hani kendim yapıyorum, o yüzden biraz sıkıntı. Ama sizin için her şeye değer. Siz yeter ki videoları izleyin, beğenin, paylaşın. Benim için zaten en önemli şeyler bunlar. Bu kadar da on kişi yazdık. Daha kendi ağacımı yazmadım çünkü kendi ağacımı şöyle ortaya bir yere yapacağım. Şu an böyle gözüküyor. Çok çok tatlı olacağına eminim. Daha da genişletebiliriz çünkü biraz yetmeyecek gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla Kundum Ormanları serisi tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu bölümlük bu kadar oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.